Hmm. Böyle dolabı açıp soğuk soğuk alıp yediğiniz, suyunu içmek ya da ekmek banmak isteyeceğiniz o müthiş zeytinyağlı fasulye. Bir, tabii ki fasulye seçimi. Fasulye seçiminde Ayşe Kadın var biliyorsunuz, bir de çalı var. Herkes işte zeytinyağlı için çalı olur ama ben tane de severim derseniz taneli olanı da tabii ki yiyebilirsiniz. Burada mühim olan fasulyenin kart olmaması. Kart fasulyeyi nasıl anlarsın?
Hiç bilmiyorum.
Tamam. Şöyle ucundan tutarsın. Keşke bir kart fasulyemiz olsaydı. Bak bu o kadar şey ki garibim hemen kopuyor, yumuşacık. Bu büyük ihtimalle erken de pişecek. Böyle buradan hani ipi vardır ya, hop ipini çıkarabiliyor musun? Kart bir fasulye vıcıt diye çıkar bu. Kırda kırt diye ses çıkar. Bunlar çok daha sert.
Nasıl?
Kırt. K, buradan gelecek k sesiyle bir şey çıkar. Bunda öyle değil. Yumuşacık, körpecik bak içi zaten şey. Mühim olan yani buradaki hani bazen böyle ara lifli gelir. Özellikle böyle mesela Eylül sonunda falan böyle dişe gelen öyle fasulye istemiyoruz arkadaşlar. Şuraları yumuşak olacak. Aslında bu fasulye o kadar körpe ki e, hiç almasak bile olur. Ama mühim olan kart olmayan fasulye. Ayşe de olur, çalı da olur. Çalı daha çok tercih edilen. İki tarafını muhakkak şöyle kesiyoruz. Yani nedir? Başını bir parça aldık. Sonra şöyle, dediğim gibi o kadar körpe ki gerek bile yok aslında ama tamam.
Bunu o zaman kenarlarını almasan da olur.
Almasan da olacak kadar körpe. Sadece şu kadarını aldık. Sonra bir de aslında bütün bunu yaparken hani bunu bıçakla yaptığımızda çok daha kalın ziyan oluyor. Yani böyle ince bile yapmaya çalışsan kalın ziyan oluyor. O yüzden bunu böyle yapmak yerine hop bir fasulye soyacağıyla olabilecek en ince şekilde bunu soymak mümkün. Fasulye soyacağı bunun böyle biliyorsunuz hani şey şeklinde olanı da var. Ne derler ona, boya fırçası mı diyeyim neyse. Öyle bir şey. Şimdi bir ikincisi de şu. Böyle de yenebilir. Benim çocukluğumda hep böyle fasulye vardı. Ama bunun böyle ortadan bir kere daha kestiğimizde rahmetli Feriha teyzem bana hep böyle göstermiş. Ortadan kestiğin zaman aslında yüzey alanı artıyor. O lezzetlerin birbirine geçmesi artıyor ve böyle çok daha özenli bir fasulye oluyor. Yine <clears throat> sizin ailede hep öyle.
Bizim ailede hep öyle yapılır.
Sizin ailede peki dizilir mi?
Dizilmez ama kırılmaz ve ince kesilir. Böyle neredeyse makarna gibi olur. Uzun uzun yani.
Aynen. Şimdi ocağımızın başına geçelim. Zeytinyağlı dediğin zaman zeytinyağı lazım. Zeytinyağında zeytinyağı bana ağır geliyor diyenler olabilir. Doğru zeytinyağı seçim için eskilerden çok tatlış bir videomuz var. Buradan ona gidebilirsiniz. İzmir'in üstü yörelerde daha hafif, daha böyle eğer zeytinyağı kokusundan rahatsız oluyorsanız oralarınkiler genelde daha hafif zeytinyağları oluyor. Onları tercih edebilirsiniz. Şimdi zeytinyağını koydum. Gelelim soğana. Soğan, beyaz soğan.
Beyaz soğan, bol soğanlı, ben zeytinyağlı deyince bol soğanlı severim. İstersek böyle tavşan dişi olabilir soğanımız ya da mesela bana öğreten rahmetli Feriha teyzem öyle öğretmişti. Ben yani böyle soğan ağzıma gelmesini veya tipini görmeyi istemiyorum ama soğanın lezzetini almak istiyorum dersek bu soğanı kullanmayacağız.
Nasıl?
Hiç soyulmamış soğan rica edeceğim sizden.
Soğan kullanmayıp soğan tadını alacağım.
Hayır, soğan kullanacağız ama o soğan bu soğan olamaz. Neden? Çünkü bunu dört parçaya bölüp lezzetini geçebilmesi lazım. Ama bunun burası ve Bahar burası çok alındığı için ben bunu kestiğim zaman bu soğanı tutan sadece bak buracığı var azıcık, görüyor musun? Şura, şu. Bu bunu yeterince tutmaz. Ne yapacağım göstereceğim. O sırada soğanım kavrulsun. Şöyle atıyorum. Bu böyle bir taraftan kavrulurken şöyle göstereyim. Sadece soğanın şu üstünü böyle azıcık alıyorum. Bu kadar. Bak şimdi görüyor musun ne kadar büyük o beyaz tahta gibi kısmı. Oraya kadar tutuyorsun ki şöyle bütün soğan kullandığında, bunu şimdi bu şekilde tencereye koyduğunda bütün bu soğanın lezzeti tencereye geçebiliyor. Ama soğanı sonra hop diye çekip alabiliyorsun. Buradaki bu tahta gibi olan kısım bütün soğanı tutuyor. Hmm. Ama bunu koyarsam eğer o bütün soğanı tutamayacak. E, pişince hemen yumuşayacak, rıp diye kendini bırakacak. Sonra büyük büyük soğan parçaları olacak. Evet. Bütün soğan olduğunda da piştiği sürede yeterince tadını veremediğini düşünüyorum. Şimdi soğanı böyle kavuruyoruz ya. Bu haliyleyken daha da güzel tadı çıkabilsin diye bir tutam tuzu burada ekliyoruz. Soğanı iyice iştirakı etsin diye tuz. Ve sonra kapağını kapatıyoruz. Kapağını kapattığımızda soğan birazcık ne yapıyor? Nemleniyor. Ne oluyor başka?
Şekerini salıyor.
Şekerini salıyor. Ve de yumuşak, şeffaflaşması ve yumuşak şeffaflaşması, tatlılanması oluyor. Özellikle Öykü sever bunu. Bir yaklaşık beş dakika böyle kavuruyoruz. Benim soğanlar hiç pembeleşmiyor arkadaşlar. O bir şey. Ondan sonra böyle birazcık yumuşadıktan sonra diğer malzemeye koyacağız. Gelelim bir diğer güzelliğe artık. Bak yumuşadı, sulandı ve böyle mis gibi, böyle bir çiğ kokudan mis gibi kokuya geçti. Sarımsak. Sarımsak soğanla beraber değil, sonra atılması gereken bir şey. Soğana göre çok daha kolay yanar. Yanarsa da acılaşır. Yazda böyle bazen göbek atıyor, yeşilleniyor. Onlar da acılaştırabilir. İsterseniz böyle tane tane muhakkak böyle daha fazla sarımsak tadı oluyor. İnce ince dilimleyince ya da tane de seviyorsanız, ben tane görmeyi de seviyorum. Arada tanenin tadını da seviyorum. Birkaç tane de bütün atabilirsiniz. Dilimle ve bütün atmak da bence hem tadı hem de görüntüyü güzelleştiriyor. Şimdi artık fasulyemi koyuyorum.
Şu an ateşim çok yüksek değil. bir kilo yüz gram alıyorum ben gittiğim zaman pazardan fasulyeyi. Çünkü ayıklayınca falan böyle bir yüz gram falan gidiyor. Bir kilo yani fasulye kalsın birkaç gün yiyeyim istediğim için. Tarif de ona göredir. Güzelce çeviriyorum. Böyle ilk çevirdiğimizde bak bu yeşillerin ilk klorofiller uyanıyor. O böyle altmış seksen derece arasında uyanıyor. Her birinin aslında yağdan ve soğandan nasibini aldığının da bir göstergesi oluyor bu. Bunu yaparken de böyle bir çorba kaşığı kadar şekerimizi ve de birazcık tuzumuzu ekliyorum. Öyle karıştırıyorum. Gelelim artık bu zeytinyağının suyunu vermeye. Suyunu verirken iki tane şey yapmak mümkün. Bir, birazcık domates olmalı. Burada aslında dört tane domates var. Tam da şimdi domatesin hem ucuzladığı ve lezzetinin güzel olduğu zaman geldi. O yüzden direkt domatesi böyle koyuyorum. O dört tane domatesi rendeleyince bazen suya bile ihtiyaç duymuyor. Cinsine göre de değişiyor tabii domatesin. Onu şöyle birazcık karıştırıyorum. Birazcık da domates için tuz ekliyorum. Yaklaşık bir bardak kadar da su ekliyorum. Böyle fasulye çok geçmesin. Çünkü fasulye kendi de su verecek. Şimdi bir de domatesin asıl lezzetli yerlerinden biri de kabuğu. Ve pişerken o kabuğunun lezzeti olabilmesi için domatesleri rendeledik. Şimdi nasıl rendelendiğini göstereceğim. Kalan kabuklarını da böyle üstüne yerleştiriyorum.
Gelsin umamisi.
Aynen. Ve bu bir zeytinyağlı. Üzerine son dakika şöyle bir zeytinyağını da bir gezdireceğim. O zaten bir şeydir, işin uğuru gibi. Şimdi yemekleri pişirirken sıfır yüz kilometresi çok önemli. Yani yemeğin soğuktan kaynar ve pişme seviyesine geçtiği süre uzarsa böyle arada lezzetler birbirine geçer. O süre sıfır yüz kilometresi hızlı olursa, yani kaynamaya bir an evvel başlar ve çektiği şey güzel kaynayan lezzetli bir şeye dönüşmüş, yarı pişmemiş bir şey olmaz. Kaynayan bir şeyin suyunu çektiği zaman çok daha lezzetli olur. Dolayısıyla altını açıyorum. Kaynayana kadar yaklaşık bir, bir buçuk dakikada fokur fokur suyu kaynamaya başlayacak. O zaman kapağını kındırık yapacağım çünkü buhar bırakabilmesi lazım. Altını da kısacağım. Hatta daha küçük ocağa alacağım. Usul usul pişecek. Bu çok körpe bir fasulyeydi. Bence otuz beş kırk dakikada pişecek. Daha böyle işte kış fasulyesi veya biraz daha iri büyük bir fasulye olduğunda bir saat, bir saat on dakika. Ben iki saatte bile pişen fasulye gördüm. Ne yalan söyleyeyim.
Ama düdüklü.
Hı? Ha, düdüklü varsa düdüklüyle tabii daha kısa olur. Ama düdüklüde bile yarım saat miydi? Bakayım kitabıma nerede? Burada değil kitabım. Bakamıyorum.
Gelelim domatesle ilgili hazır o pişerken ufak bir şeye. Domatesi her zaman rendeleyerek kullanmak en pratik, en kolay oluyor. Şimdi ben hep bugüne kadar bu domatesi böyle keser. Buraya azıcık rendeler, kalanını da tek seferde rendelerdim. Ama bizim Furkan ne yapıyor? Bizim Furkan bunu böyle ortadan kesiyor. Ve iki tarafını ve iki tarafını da böylece kullanabiliyor rendelerken. Rendelemeye başladığımızda şöyle göstereyim. Belki bazılarına bu tekrar olacaktır ama yani bilmeyenleri görmek için bu böyle önemli bir şey. Hem elinizde korumuş oluyorsunuz. Böyle hatta sonuna doğru inceye geçebilirsiniz. El kesme derdi falan ve şey olmadan. Ve böyle zararsız, ziyansız hem de kabuğun lezzetini kullanabiliyoruz.
Hocam domatesi niye eline kestin?
Enine derken böyle, neden böyle değil mi?
Evet.
Şöyle bak, domatese baktığın zaman etli kısmı var, kenarları var ve tekrar etli kısmı var. Ve aslında kendi kendini koruyor. Boyuna kestiğin zaman, yani şöyle olduğu zaman diyelim, full etli bir kısım, sonra daha boşluklu bir kısım, sonra uç oluyor. Ve buralarını mesela yapmak daha zor oluyor. Ve bir çok daha sert, bir daha yumuşak, bir daha sert oluyor. O zaman rahat bir rendeleme olmuyor. Böyle çok daha rahat rendeleniyor. Şimdi öbürü usul usul pişerken bizim sabahtan pişirip birazcık dinlendirdiğimiz ve hafif soğuttuğumuz bir fasulye var. Bu arada bu domatesler ziyan olmaz. Bu arada yerseniz de gayet lezzetlidir. Yok ben şimdi yemek, yani öyle bir şey yemek istemem derseniz şu an martılar çocuklarını yaptılar. Bir sürü kuşlar var. Onlarla paylaşmak isterseniz paylaşabilirsiniz. Şimdi hazır ettik ya bu haliyle. Son dakika şöyle bir zeytinyağını azıcık burada koyuyorum. Sonra şöyle bir karıştırıyorum.
Bunu böyle ekmek arası yemek de çok güzel oluyor, biliyor musun?
Evet. Ve direkt şöyle boca ediyorum. Gördüğünüz gibi ilk başta biraz sulu gibi oluyor ama o soğurken içinde beklettiğinde bütün lezzeti ve suyunu geri çekiyor. Yani kendi tenceresinde soğumalı zeytinyağı. Benim Servet teyzem var. Servet teyzem ne yapar? Bütün bunları dizer. Bir günde onu yaparız böyle tencereye. Çiçek gibi dizer. Aldığında da öyle alır. Bunu böyle koyduğunda bütün hepsi sıralı olur. Onu da hatta hatta pazardan alırken aynı boy fasulyeyi tek tek seçersin. Evet. Üstüne birazcık az bir limon. Ben Kıbrıslıyım. Zeytinyağlı limon sıkarım. Ve birazcık da son dakika zeytinyağını dökerim. Taze zeytinyağı candır. Bu işte burada biter.
Yetiştim. Ekmek aldım geldim.
Olurken de ayrı güzel.
Evet, ılıkken ayrı, soğukken ayrı.
Bu gençler bu yaz neyi yapmasını isterseniz lütfen aşağı yazın. Canınız ya işte Adilem şunu yapsın, Furkan'ım bunu yapsın, onu da söyleyin lütfen.
Yapalım.
Aynen. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşürüz.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Unutmayın.